Всегда, когда есть какие-то катаклизмы природные и вообще любые конфликты и проблемы в мире, музыка, я думаю, дает ту спасительную, вот такую дает соломинку надежды, что все будет хорошо. Конечно, то, что произошло, это огромная трагедия. И что мы можем с музыкой сделать? Мы можем молиться за души тех, которых уже нет с нами.
Çok korkunç bir olay oldu Türkiye'de ve ya bunun sadece yani böyle sözlerle söylemek imkansız ama müzik bu küçük bir yani küçük bir saman, Rusçası saman, solominka saman, o bağlantısı yapan bir saman, yani hayata bağlantısı yapan, çünkü müzik evrensel bir eser, evrensel bir sanat.
И очень счастлив быть с моими друзьями, вот с Озджаном Улуджаном, с его сестрой Бирсен и с нашей коллегой, пианисткой Сандрой Лид Хага, что мы можем здесь выступить для...
Eskişehir'de ilk defa bulunmuyorum diyor. Fakat yeniden burada olmak ve dostlarım Özcan Ulucan, Birsen Ulucan ve değerli cellist Sandra Licht Haga ile beraber bu ağır dönemde gelip seyircilere hitap etmek, onlara bir destek, güç vermekten mutluyum. Yani çok mutluyum ki böyle çok değerli, büyük sanatçı Bizim dostluğumuz eskiye dayanıyor, 20 sene öncesine dayanıyor Maxim'le. Çok minnettarız kendisine. Ben de bu dostluğun sonucunda ona güvenerek, ona rica edebildiğim için, yani bu yakınlığı hissederek, onu da evet demesiyle beraber, burada beraber sanatla insanların ruhuna bir katkı, onlara güç vermek, müziğin tüm duyguları kapsayan, çok acıyla, acısıyla, neşesiyle, umuduyla tüm duyguları kapsayıcı olan sanat aracılığıyla bunu yapabilmemizden dolayı çok mutluyum.